Din dan don din don. Hmm. Arkadaşlar şişik kuşumuz. Bu kuş kendini çok sevdiriyor. Kendini bizi de seviyor. Gagalamaz inşallah. Seviyoruz. Bir dakika. Kamerayı nasıl tutacağım? Nasıl tutacağım? Bakın. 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 Bakın şimdi. Çok tatlı. Çok şımarık. Çok da sevimli. Çok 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 tokatlıyor. Tokatlıyor. Bunun yavruları yok. Bunun yavruları var. Bak kabarıyor. Yavrularını koruyor. Yavrularımız da burada. Büyüdü. Çok büyüdü. Bir kere göstermiştik. Büyüdüler. Bakın. Burada da iplik kuşumuz var. Tokatlayan. <laughs> Burada, burada da iplik kuşumuz var.